Hadi 3 tane daha. Hadi hadi. Oğlum kolay mı olacak zannettin ha?
This is not a test.
Sonra zigzag zigzag zigzag.
This is not a test. You can handle it. I don't know if you can handle it. I don't know if you can handle it. This is not a test. You can handle it. I don't know if you can handle it. I don't know if you
Hazır mıyız gençler?
Hazır mıyız gençler?
Evet, kendini tanıt bakalım.
Adım Hasan Serten. 17 yaşındayım. 1.92 boyundayım. 73 kiloyum.
Bu kadar.
Bu kadar.
Videonun sonuna geldik. Teşekkür <laughs> ediyoruz. Hasan kardeşim boyu uzun, hedefleri yüksek, gerçekten potansiyeli ondan da yüksek bir çocuk. Bana dedi ki abi benim dedi kıymetim bilinmiyor, değerim bilinmiyor. Ben potansiyelimin en üstüne gelmek istiyorum. Seninle çalışabilir miyiz dedi. Ben bununla ilgili bütün bedelleri ödemeye hazırım dedi. Biz de tabii ki kardeşim dedik. Neden olmasın? Ben normalde biliyorsunuz takipçimi geliştiriyorum serisi yapıyorum. Ama bu bizim normalde yaptığımız takipçimi geliştiriyorum serisinden biraz daha farklı. Çok daha uzun soluklu ve gerçekten artık hayatına etki edecek şekilde, ciddi anlamda etki edecek şekilde Hasan'ın geleceğini şekillendirme videosu gibi diyebiliriz. Ve bunu sadece bir kişiyle yapmayı düşünmüyorum. O yüzden mutlaka bu şekilde hayatını değiştirmek isteyen, üniversiteden basketbol bursu almak isteyen, Amerika'ya gitmek isteyen veya bir şekilde profesyonel olmak için elinden gelen her şeyi yapmak isteyen herkes için benim kapım açık. Tabii ki sınırlı bir kontenjanım olacak. Öyle herkese de çalışmak istemiyorum. Gerçekten Hasan gibi hedefine deli gibi asılacak, bunun için her şeyi yapacak insanlarla çalışmak istiyoruz. Çünkü benimle antrenman yapmak kolay değil arkadaşlar. Gerçekten zor. 15 günde takipçimi geliştiriyorum serisinde de burada benimle çalışanlar zaten bunu az çok biliyorlar. Bu gerçek hayat kısmı biraz daha zor. Ama ödülleri daha yüksek olacak. Daha iyi çalışacağız. Daha sert çalışacağız. O açıdan Hasan benim ilk bireysel öğrencim diyebilirim. İlk bireysel kardeşim gerçek anlamda diyebilirim. İnşallah güzel olacak. Hedefimiz ne diye soruyorsanız kısaca anlatıyoruz. Hedefimiz gerçekçi. Şimdi Hasan 17 yaşında profesyonel olma ihtimali olabilecek bir çocuk. Fiziksel yeterlilikleri var. Biraz zayıf, oraları geliştireceğiz. Basketbolda da çok ciddi bir geçmiş olmamasına rağmen kendini videoları izleyerek bir şeyler yaparak geliştirmiş. Ama biz bunun üstüne koyacağız. Kendimiz deli gibi çalışacağız. Hasan hatta bununla ilgili de Ekstra kendi de çalışıyor. Benim sadece benle beraber yaptığı antrenmanların dışında da yemesi, içmesi vesairesi zaten bizim için bunların hepsi çok önemli. Biz sadece antrenör değiliz. Biz aslında bir mentorship yapıyoruz burada. Olabildiğince ona abilik yapıp hayatın her alanında geçmesini sağlamak için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hasan da bunların hepsine uyacak. Çünkü uymazsa günün sonunda o kaybediyor olacak. Bizim için sadece zaman kaybı olur.
Evet.
Ama ben inanıyorum Hasan'dan güzel şeyler olacak. Hasan, senin hedefin ne? Ne olmak istiyorsun?
Basketbolu profesyonel oynamak. Bu.
Profesyonel oynamak istiyor. Kolay değil. Bu hedefler zor hedefler. Zaten çoğumuzun isteyip de yapamadığı, zaten kolay olsaydı anlamı da olmayacak şeylerden bir tanesi. Ama ben inanıyorum bu önümüzdeki bir buçuk senelik bir süreç var. Aşağı yukarı hem üniversite sınavı için hem de profesyonel olmak için adım atmamız gereken süre 1,5 sene gibi bir şey. Biz bu 1,5 sene içerisinde Hasan'la bunların daha iyisini başaracağımıza inanıyorum. Çünkü Hasan gerçekten özverili. Bu konuda da elinden gelenden fazlasını yapmaya hazır bir çocuk. Bakalım göreceğiz. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi bakalım. Hasan, bir şut stilini görmek istiyorum. Bir at bakalım nasıl atıyorsun. Bir tane daha at. Çok kötü bir şut stili yok. Ama eksikleri var. İşte topa hiç spin vermiyor. Top böyle böyle çuval gibi gidiyor. İşte biraz böyle geri gidiyor falan. Çok dik atıyor. Bunları böyle düzeltmemiz lazım. Temelden başlayacağız. Zaten dedik altyapıda öyle çok bir yerde oynamadın değil mi? Hiçbir yerde oynamadı. Biraz kendi kendini geliştirme üzerine gidiyor. O yüzden biraz onlara gideceğiz abi. Şunu yap mesela bak. Bak şunu yaptığında top sana geri gelmek zorunda. Bak bir daha yapıyorum. Burada bir hedef belirleyelim. Gel bunun başını durursun. Foul line'a topu atacaksın. Sekecek. Eline geri gelecek. Yap bakalım. Bak topu. Bak gelmiyor seninki, görüyor musun? Devamlı şut sokamamasının sebeplerinden bir tanesi bu. Diğeri zaten söylüyorum. Senin bu şöyle şut atmaya çalışıyorsun. Böyle. Biz bunu istiyoruz. Bu Z'yi istiyorum vücudundaki. Şu Z var ya bak. Bak Z'yi yap bunu. Z'yi görüyor musun? Her videoda söylüyorum yani. Şut sadece bir tane bir şeyi doğru yaparak devamlı sokabileceğiniz bir şey değil. Her şeyi hep iyi şekilde yapmanız lazım ki sokasınız. Yoksa arada bir sokar. Sokuyorsun değil mi? Arada bir sokuyorsun. Arada bir giriyor ama her zaman girmiyor. Sol el yok. Sol el. Hasan'da sol el biraz protez. O yüzden sol elimizi geliştirmemiz gerekecek. Olabildiğince. Çünkü yani sol eli aldığı zaman yani herhangi bir şekilde sol eline bir hareket yapmanı istiyorum. Bir gibi. Yani gidiyor anında. Bunu biraz geliştirmemiz lazım. Biraz değil, bayağı geliştireceğiz. Ana adımlarımızdan bir tanesi fundamental. Yani form ve dribble üzerine ilk zamanlarımızı geçireceğiz. Ondan sonra üstüne koya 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 devam edeceğiz. Parmaklarım, parmaklarım, parmak uçları, parmak uçları. Evet. Yüksek.
Tuşla. Daha yüksek, daha yüksek, daha yüksek. Evet. Biraz daha zorlayacaksın. Bacak arası patlayan sert. Hep çembere bak. Yere bakma. Sokana kadar devam. Hasan için takım antrenmanları da bireysel antrenmanlar kadar önemli. O yüzden Burakcan hocamız sağ olsun Çekmeköy'de bize yardımcı oluyor o konuda. Bizimle beraber burada takım antrenmanına da girebiliyor Hasan. Burada şimdi hem bireysel çalışabiliyor hem takımla beraber o spacing vesaire, işte takım ahenkini yakalama, topsuz oyun, toplu oyun vesaire gibi şeylerin biraz daha üstüne takımla beraber gidebilmesini sağlıyoruz. Sağ olsun o da burada bize yardımcı oluyor. Çünkü Hasan'ın şu an oynadığı bir takım olmadığı için bizim bu tarz antrenmanlara da ihtiyacımız var. Sadece bireysel yapmamız yeterli olmayacak hedeflerimize gelmemiz için. Ortayı kapatmak gerekiyor. O zaman solla gideceğiz. Anladın mı? Solu kapatacaksın. Sonra zigzag, zigzag, zigzag. Bak o yanlış yaptığı için olmuyor. Sol elle geleceğiz, tamam mı? Orada da sağ elle geleceksin. Onu unutma. Tamam mı? Ellerini kullan, ellerini kullan. Ellerini kullan. Kolları kullan, kolları.
Hasan'ın en büyük eksiklerinden bir tanesi gerçekten takımla beraber nasıl hareket etmesi gerektiğini bilmiyor. Basketbolun temellerini öğretmemiş kimse. Gittiği kulüplerdeki yerlerdeki antrenörler de her gördüğünüz çoğu antrenör olduğu gibi bir sürü eksiklikler, yanlışlıklar, her şeyi o yüzden sıfırdan öğretiyormuş gibi tekrardan başladık. Biz çok kararlıyız, çok hızlı öğreniyor Hasan. Ve gerçekten de benimle çalışan her çocuğun olması gerektiği hırs ve kendine inanması gerçekten son üst seviyede. O yüzden çok hızlı ilerliyoruz, iyi gidiyor. Bizimle beraber, yani benimle beraber çalışacak çocuğun da buraya gelirken düşünmesi gereken şey tam anlamıyla odaklanma ve buna adanmışlık. Bu adanmışlık olmadan, bu odaklanma olmadan bu istediğimiz hiçbir şeye ulaşamayacağız. Onu söylüyorum. Ne yaparsak yapalım. 7-24 antrenman da yapsak yine yetişmez. Odaklanmak gerekiyor, adanmışlık gerekiyor. Net dribbling. Net. Acele yok. Her şey keskin. Kararsızlık yok. Okey mi? Göreceğiz bakalım. Eğer araya sokarsa, bu araya girerse ben dümdüz koştuğum sürece bu topu alamam ama bu araya girer. Kuvvetli olmaması, hızlı olması hiçbir şey değiştirmez. O yüzden almadan önce mutlaka adamı içeri sokacaksın. Hafif içeri sokacaksın. Ben çok soktum şu an ama benim için daha iyi. Bunu yaptıktan sonra burada çok rahat alabilirim. Anlatabiliyor muyum? Öbür türlü araya girecek her türlü. Çünkü koşacaksın dümdüz. Bunu yapmazsan her türlü topu girer alır. Sen de bu adama bir topu alana vermezsen bu herifin yaptığı da beşlik alır. Bu ikisini yaparsanız kime karşı olursanız bana dahi topu alabilirsiniz. Tamam? Hadi.
Hadi. Evet, evet. Bak gördün mü? Evet.
İste. Evet. Bitir. Aferin sana. Sen biraz daha devam et. Sana bırakmak yok. Herkes bırakır. Sen bırakamazsın. Devam. Ne oldu, yoruldun mu? He? Hadi tamam. <laughs> Tamam dur tamam. Hasan Bey yoruldunuz mu Hasan Bey? He? Hadi 3 tane daha. Hadi hadi. Hadi Hasan, hadi Hasan. Hadi Hasan. Kır kır dizini kır. Ha. Hadi.
Boynun acıdı mı boynun?
Bir şey olmaz ona, bir şey olmaz. Hadi.
Tamam bırak. Bırak.
Oğlum kolay mı olacak zannettin ha?
Devam, devam, devam. Haydi, haydi, devam. Sık, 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 yumuşak, sık. Sık.
Kolay mı olacak zannettin ha? Emmi oğlum.
Çok güzel antrenman, bravo.